Bu sistem nedir? Her şey olabilir. Niçin bu konuşulmasın? Afrika'nın sistemlerinin konuşulduğu, Friedman'ın tartışıldığı, Keynes'in münazara edildiği, Marx'ın anlatıldığı, Lenin'in Hegel'in diyalektiğinin konuşulduğu bir dünyada insanları dünya ve ahiretleriyle kuşatacak bir nizam niçin konuşulmasın? Ve bu niçin suç olsun? İşte bundandır korku. Korku fikirdendir. Yarasaların ışıktan korkmasıdır bütün olanlar. Bu fikirler konuşulursa ne olur? İnsanların dikkati başka yere çekilir. üç yüz bin tane üniversite talebesi içerisinde yüz elli bin tanesinin kız olduğunu ve bunlardan sadece üç bin tanesinin başı örtülü olduğunu düşünün. ellide bir mi eder, beş yüzde bir mi eder? Siz karar verin. beş yüzde bir bile olsa, binde bir bile olsa bu kadar az sayıda bir kız öğrencinin başını örtmesinden niçin korkuyorlar dersiniz? Çünkü yirmi yıl evvel Türkiye üniversitelerinde başını örten bacımızın sayısı sadece bir taneydi. O da Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi, İlahiyat Fakültesi'nde Hatice Babacan isimli bir kardeşimizdi. İlahiyatta başını örttüğü için okuldan atılmıştı. altmış sekizde olan hadise seksen sekizde üç bin olarak karşımıza çıktı. İşte korku bundandır. Dünyadaki bütün olaylar, Türkiye'deki bütün olaylar insanları çıplaklığa iterken, insanları cinselliğe iterken, insanları fuhşa iterken, kumara iterken ve hatta elli yaşında annesi kokusuyla, rengiyle, boyasıyla bu devrin bir kadını olarak karşımızda dururken, bu on sekiz yaşının gençliği içinde bu kız niçin örtünüyor? Niçin tezgahlar halı dokumaya başlıyor? Niçin her şeyiyle engellenmek istenmesine rağmen bu fikrin sahipleri Türkiye'de çoğalıyor? Çünkü yaşayışlarıyla, düşünceleriyle, güzel örnek olmalarıyla bu insanlar kömür tozlarının üzerine yağan kar gibidirler. Kargaların içine düşen güvercin gibidir bunlar. Korku bundandır kardeşlerim. yüz elli bin içerisinde sabah fakülte amfisinde sigara içip akşam dansözlük yapanlar var. yüz elli bin içerisinde manken kraliçesi seçileceğim diye namusunu ortaya koyanlar var. yüz elli bin içerisinde asistan odalarını paylaşanlar var. Ama bunların içerisinde üç tane başını örtene bütün zulüm bunlara yapılıyor. Nedendir bu? Bu fikrin sahipleri korksunlar ve çoğalmasınlar. Aziz kardeşlerim, bunların engellenmesi, önlenmesi mümkün değildir. Alınan bütün beşeri tedbirler insanın fıtratını, inanma duygusunu önleyemez. Bakınız artık doğanlar bizdendir, ölenler onlardandır. Misal mi istiyorsunuz siz?
Aziz kardeşlerim, bir inanç örneği olduğu için söylüyorum. Herkes böyle yapsın iddiasında değilim. Beni bu kulakla dinleyenler olabilir. Biz sadece örnek veriyoruz. Ve insanların kılıklarına, kıyafetlerine, insanların düşüncelerine, yaşayışlarına, evinin içerisindeki sisteme, kızını oğlunu evlendirirken yapacağı düğüne niçin karışılsın? Bundan üç ay evvel İzmir'de Müslüman bir tüccar, Müslüman bir sanayicinin kızını aldı, oğluyla evlendirdi. Yeni Asır diye Selanik dönmelerinin idare ettiği, İstanbul'daki kolu da Sabah olarak çıkan bir gazete var. Üç gün neşriyat yaptı. Çağdaş Türkiye'de çağ dışı düğün. Neymiş? Hem de Büyük Efes Oteli'nde üç buçuk milyon liraya kiraladıkları yerde düğün yapıyor bunlar. Biz buna karşıydık. Şahsım fikrimi söylüyorum. Onları dinledik. Hiç olmazsa inananların buralara hakim olacağını gösterelim ve orada bir vaaz dinletelim diye düşündük diyorlar. Bakınız neymiş çağ dışı düğün? Kadınlar petek salonunda, erkekler de bir başka salonda ağırlanacakmış. Niçin bir arada değiller? Sana ne? Nasrettin Hoca'ya zevzeğin birisi gelmiş. Kelimede aynen böyle geçiyor, affınıza sığınırım. Zevzek koşa koşa gelmiş, hocam demiş, bir adam başının üstünde kocaman bir baklava tepsisiyle geçti demiş. Hoca omzunu silkmiş, bana ne demiş? Ama hocam demiş, o adam o baklava tepsisiyle sizin eve gidiyordu. E sana ne demiş? İki aile düğün yapacak. Kadınları bu salonda, erkekleri bu salonda. Yapamazsın. Kim bunu söyleyen? Düğünle alakası olmayan birisi. Sana ne? Sen git aileni bir başkasının kucağına oturt. Bana ne? Benim düğünümden sana ne? Evet, üç gün boyunca neşriyat. Gittik dedik ki medeni kanun bazı maddeleri var. İnsanların kişilik haklarına saldırıda bulunamazlar. Sizin düğününüze karışamazlar. Siz o salonu tutarsınız, tamamen boş tutarsınız, parasını vermişsiniz. Veya o salona girersiniz, pijamanızı giyer oturursunuz, karışamazlar. İçeride çay içersiniz, karışamazlar. Siz orayı tutmuşsunuz. Orada ailenle oturursun, kız kardeşinle oturursun, kimseyi ilgilendirmez. Sakın bunlara taviz vermeyin. Ve Büyük Efes Oteli Türkiye Emekli Sandığı'na bağlı, bir taraftan Turizm Bankası ile ortaklığı var. Genel müdürü Ankara'dan uçağa atlayıp geldi. Düğün sahiplerinden birisine yalvar yakar oldu. Allah aşkına otelimiz lekelenecek, otelimiz kirlenecek. Ne kirlenmesi, ne lekelenmesi be hey adam!
Aziz kardeşlerim, Maliye ve Gümrük Bakanı da Manisalı bir profesör, Ekrem Pakdemirli. Hacca da birkaç defa gittiği söyleniyor. Kendisine telefon edildi. Düğün sahipleri de onunla çok yakın arkadaşlıkları olan kişiler. Ben bu işe karışamam dedi. Dediler ki arkadaşlar biz bu yeri tuttuk. Protokol sözleşmesi de yaptık. Biz burada bu düğünü yapacağız, siz de buna karışamayacaksınız. Yalvar yakar paralarını iade ettiler, üstüne vermeyi teklif ettiler, bahçelerini açtılar. Yeter ki salonda olmasın, bahçenin o tarafında bu tarafında olsun. Ne hale geldiler bakınız kardeşlerim. İşte bu Türkiye'de bir olay oluyor. Hepinizin bildiği bir olay. Ege Üniversitesi'nde dönem bitmiştir. Fakültelerin birincilerine diploma verilecek. Yedi tane fakülte birincisi sıralanıyorlar. Üç tanesi de başörtülü öğrenci. Sosyoloji bölümü öğrencisi kürsüye çıkıyor. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Sermet Akgün, elinde bir madalya veya plaket bilemiyorum. Diyor ki fakültemizin birincisini size takdim ediyorum. Şimdi plaketini kendisine veriyorum. Plaketi verirken elini uzatıyor rektör. on dokuz yirmi yaşındaki genç kızımız elini çekiyor. Profesör şaşkındır, rektör şaşkındır. Kızım ne oluyor? Hocam size saygım çok büyük. Siz benim hocamsınız. Ama ben Müslüman bir Türk kızıyım. Ben yabancı bir erkeğin elini sıkamam diyor. Salon da aşağıda. Olan hadisedir. Milli Gazete'de de çıktı. Belki Yeni Asır'ı görmediniz ama bunun çıktığı günde ben Avusturya'ya, Viyana'ya gidiyordum. Uçakta elime geçti. Viyana'daki fetih gününde de gösterdim. Tam yeri geldi. Aziz kardeşlerim, kız böyle yapınca salon da şaşkındır, profesör de şaşkındır. Kızım diyor, ben senin hocan sayılırım. Bak sana bu plaketi veriyorum. Eğer sen benim elimi sıkmazsan ben de sana bu plaketini vermem diyor. Kız vakur bir ifadeyle aynen şunu söylüyor. Ben buraya plaket almaya gelmedim. Ben plaket almak için inancımdan fedakarlık yapamam. Ben sizin elinizi sıkamam, kusura bakmayın diyor. Aşağıdan bir grup insan, affedersin, bir grup insan yuhalamaya başlıyor. Bir grup da alkışlamaya başlıyor. Şimdi manzara bu. Profesör böyle kaldı. Kız da orada. Aşağılardan bir kadın süratli olarak çıkıyor yukarıya. Buraya kadar açık, saçları bir hayli kabartılmış, boyanmış, gayet dekolte bir kıyafetle merdivenler birkaç basamak çıkıyor ve rektör kız yanına geliyor. Şimdi burada ben arkadaşlarıma sordum. Bu sosyetik, bu dekolte kıyafetli kadın yukarıya neden çıktı ve niçin bu yukarıya geldi? Acaba bu kadın kim olabilir dedim. Aşağıdan bana cevap verdiler. Olsa olsa rektörün karısıdır. Olsa olsa Semra Özal'dır. Olsa olsa Bahriye Üçok'tur dediler. Hiçbirisi bilemedi. Dedim ki bu yukarıya çıkan kadın, bu hocasının elini ben Müslüman bir Türk kızıyım diye sıkmaktan çekinen yavrumuzun annesidir.
Ve kadın diyor ki, evladım rezil olduk, mahcup olduk, herkes bize bakıyor. Ne olur hocanın elini sıksan. Kızla annesi kavga ediyor yukarıda. İşte Türkiye'nin hali budur. Anneler bu halde, kızlar bu halde. Ölenler onlardan, doğanlar bizden kardeşim. Tabii bütün bunlar örtünmeyle ilgili, davranışlarla ilgili, yaşamayla ilgili, fikirle ilgili, tartışmayla ilgili, Türkiye'nin gelişmesiyle, büyümesiyle ilgili, sosyal hayatımızla ilgili, hukuk sistemimizle ilgili her şey olabilir. Bütün bunlara anlayış göstermemiz lazım. Daha bir ay olmadı Avrupa'dan geldim. on altı gün Almanya, Avusturya ve Hollanda'yı dolaştım. Bir kısım arkadaşlarımız burada var. İşte laikliğin doğduğu ülkelerde laiklik uygulamalarını gördük. İlkokullarda veya ortaokullarda kendilerinin taktığı isimler değişik. Yüzme dersleri var. Kız erkek bir arada giriyorlar. Babalar diyor ki biz Müslüman bir aileyiz. Kızımızın bu kıyafetle erkeklerle yüzme dersine girmeyi, girmesini istemiyoruz. Okul idaresi baş üstüne diyor. Madem ki inancınız bunu emrediyor, kesinlikle böyle olacak. Okulda derslerini böyle takip ediyorlar. Bir kimyager, bir kimyager, bir doktor, hatta bir laborant. Eğer örtüyse örtü, mesai arkadaşıysa mesai arkadaşı, kendi inancına uygun bir sistemi arzu ettiği zaman bu kendisine tanınıyor. Bakınız Viyana'da Anatol Otel diye bir otelde kaldım. Daha evvel duymuştum, İnsan aynel yakin gördüğü zaman daha çok inanıyor. Otel dört yıldızlı bir otel. Bizim Viyana İslam Federasyonu'na çok yakın bir oteldi, oraya koydular beni. Mini bar dedikleri bir barı var. Televizyon on altı kanallı bilmem ne. Çekmecelerden birini çektim, içinden İncil çıktı. İnanın Amerika'ya abim gitmişti, ondan duymuştum. Daha evvel de duydum. Her otel odasında çekmecelerde bir İncil bulabilirsiniz. Ve altındaki şeyi okudum. Gideon, Gideon yazılan bir firma bin sekiz yüz ellilerden bu yana misyonerliği hedef olarak seçmiş ve bütün dünyada, bütün Avrupa'da, Amerika'da otellere İncil koyuyor bu firma. Neden? Bir Hristiyan gelirse İncil'i okusun, ibadetini yapsın diye. Her hastanede bir papaz ve kilise var. Her gemide bir kilise var. Her havaalanında bir din adamı var. Bunlar Avrupa'nın çok tabii olarak gördüğü ve yaşadığı bir laiklik anlayışının temsilcisidir. Türkiye'de böyle bir anlayış mevcut mu? Değil. Biz Avrupa'yı böyle emsal göstermek suretiyle oradaki de bizde olsun manasına söylemiyorum. En azından bu kadar olsun.
Çünkü laikliğin bidayeti de orada, nihayeti de orada. Muhtevası da orada, tarihi geçmişi de orada. Orta çağlarda kilisenin zulmüne karşı direnen ve sonunda laikliğe ulaşan Avrupa'nın elbette laikliğin beşiği olarak sayılması gerekir. Biz Sovyetlerden laiklik örneğini almadığımıza, Avrupa'dan aldığımıza ve Fransa'yı laikliğin beşiği olarak kabul edip bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'ndan bu yana bunu benimsediğimize göre en azından hayat sistemi olarak Avrupa ile Türkiye'yi onun için kıyas ediyoruz. Ama bu laikliğin bu şekilde zulüm şekline dönüşmesi maalesef tarifinin, sınırlarının ve çerçevesinin çizilmemesindendir. Bakınız merhum Osman Turan ne diyor? Nedir bu laiklik? Halkın anladığı manada bir din düşmanlığı mı? Yarı münevverin anladığı manada devletin dinle alaka ve irtibatını tamamıyla kesmesi mi? Yoksa hakiki münevverin anladığı manada bir din hürriyeti midir? Tatbikatlarına bakarsanız büyük baskılarla dolu. Bunun tarifini kim yapacak? Önce kanun yapacak. Sonra uygulamalar, tatbikatlar, yorumlar yapacak. Ama cezada yorum olmayacağına göre mutlaka sınırının, tarifinin açıkça çizilmiş olması gerekir. Bir profesör var İstanbul Hukuk Fakültesi'nde, anayasa profesörü Servet Armağan. Diyor ki laiklik din düşmanlığı değildir. Laiklik prensibini müdafaa düşüncesiyle din düşmanlığı yapmak, dinsizliği siyasete alet etmektir. Tarifin birisi bu. Siyasal bilgilerden bir profesör var, Fehmi Yavuz. Diyor ki nedir din hürriyeti? Laiklikte din hürriyeti mi olur? Şu Milli Eğitim Bakanlığı var ya, hani ilk okuma yazma seferberliği başlatmıştı da bana bir harf öğretenin kölesi olurum sözünü yazmış diye, bu laikliğin çiğnenmesinden başka bir şey değildir diyor. Laik devlette Allah'ın emriyle oku diye bir afiş asılamaz diyor. Sayın Cumhurbaşkanı on iki Eylül'den sonra her konuşmasında laiklik dinsizlik değildir diye konuşuyor. Peki başka? Başka tariflere girelim. Görüyorsunuz ki bütün bu tariflerin içerisinde ne dinle devletin ayrılmış olması, ne dinin devlete, devletin dine müdahale etmemesi, ne insanın inandığı gibi yaşaması, hiçbir tarifi kesin olarak uygulamak mümkün değil. Ege Üniversitesi'nde bir doçent doktor Nebahat Koru, başını örttüğü için üniversite kararıyla okuldan atıldı. Ege Üniversitesi'nde sahasında Türkiye'de üç kişiden birisi olan nöroloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Satoğlu, ismini de söylüyorum bantlara geçsin diye. Sakalını kesmediği için üniversiteden atıldı. İşte kızlarımızın önümüzdeki ders döneminde başına gelecek olanlar vesaire.
Devlet dine istediği kadar müdahale ediyor. Din devlete müdahale etmek şöyle dursun, dinin çeşitli fonksiyonları bile devlete karşı herhangi bir şey söz söylemek durumunda değil. Ama devlet Diyaneti ve Diyanet İşleri Başkanı'nı bir tapu kadastro memuru gibi görüyor. Onu genel bütçeye dayalı hale getiriyor. İmamların hutbelerde okuyacaklarını bile kendisi tayin ediyor. Ahkam ayetlerini çıkartıyor. Zekatı, fitreyi, deriyi bana vereceksin diyor. Kendi kurduğu bir takım resmi vakıflarla insanlarımızdan bunları topluyor. Buna Bizantinist devlet sistemi derler. Yani dini himayesine almış bir devlet. Devlet dine müdahale edecek ama din devlete karşı korunaksız kalacak. Aziz kardeşlerim, bütün bunlar bizi karşımıza elbette bu konu üzerinde çok geniş bir çalışma yapmaya götürüyor. Sözlerimi toparlamak zorundayım. Daha herhalde üçte birini size konuşabildim. Bu mevzu üzerinde sizleri bir hayli aydınlatmak ihtiyacı içindeyim. Esasen bunları çekenler, bunları yaşayanlar olarak siz çok konulara vakıfsınız. Ama işin özellikleri var, işin öncelikleri var. Bakınız bana çok gittiğim yerlerde, teşkilatlarda sorarlar. Siz avukatsınız, hukukçusunuz, bilirsiniz. Hangi sözü söyleyelim de suç olmasın? Hangi konuşmayı yapalım ki savcılar, jandarma, polis harekete geçmesin? Laiklik konusunda mı diyorum? Evet diyorlar. O zaman onlara bir fıkra anlatmak lazım. Suyun altındaki yavru balıkları annesi almış, suyun altında ders veriyor onlara. Evlatlarım, suyun altı tehlikelerle doludur. Bak şurada ucunda bir solucan sallanan olta var ya, sakın o solucana, o ekmeğe, o ete aldanıp da onu yemeye çalışmayın. Sonra ağzınıza takılır, sizi yukarı çekerler. Gitmişler bir mağara kovuğunun yanında, bir adam elinde zıpkın, bir başka türlü balık yakalamaya çalışıyor. Bunun da önünde fazla dolaşma, bu da balığı böyle avlar demiş. O tarafa gitmiş, bu tarafa gitmiş, ders veriyor. O sırada yukarıdan bir serpme gelmiş, ağın içerisine hepsini toparlamış ve kayığın içerisine çıkarmış. Yavru balıklar korkuyla birbirlerine bakmışlar, annelerine sormuşlar. Anne bu nedir? Sen bunun dersini bize vermedin. Yavrularım demiş, buna tepeden inme derler. Ne zaman geleceği pek belli olmaz. Onun için siz siz olun da fincancı katırlarını pek ürkütmemeye bakın. Ama nasıl ürkar, nereden ürker, nereden gocunur, suçun nerede nasıl işleneceği pek belli olmaz. Onun için ne yapalım biz? Fikir ve inanç hürriyeti üzerinde çalışmalar yapalım. Bantlarla, kitaplarla, seminerlerle, konferanslarla, başkalarının başka şeylerin peşinde koştuğu bir Türkiye'de siz çileye talip olun. Adam yukarıdan kocaman taşı aşağı yuvarlasın, keyifle baksın. Siz o taşı alın, omzunuza bindirin ve dağın tepesine tekrar çıkarın.
Bu iş zor. Zehirle pişmiş aştan yemeği isteyenler gelsin buyursun diyor Necip Fazıl. Bu iş zor ama o kadar da şerefli ve haysiyetli. Çünkü onların yaptığı tamir değil tahriptir. Siz tamir ve ihya ediyorsunuz. Bugün bir Süleymaniye'yi tekrar yapmak için bir Mimar Sinan lazım, bir Süleyman lazım. Ama orayı yıkmak için ikisine de ihtiyaç yok. Yarım teneke dinamitle bu işi görebilirsiniz. Tekrar yapmanın bir Kanuni Sultan Süleyman ve bir Mimar Sinan'a bağlı olduğunu ama yıkmak için bir teneke dinamitle minarelerin havaya uçabileceğini düşünürsünüz. Türkiye'de tahrip edenler çok rahat çalışıyorlar. Ellerinde pek çok imkanları kullanıyorlar. Siz tamir edelim, insanımızı onaralım, şu güve yemiş elbise gibi lime lime dökülen toplumumuzu dikelim, güzelleştirelim diyorsunuz. İrtica hortladı diye bağırıyorlar. Adam doçenttir, şehircilik uzmanıdır, bir üniversitede bölüm başkanıdır, siyasete girmiştir, belediye başkanı olmuştur ve en yakın rakibine otuz bin fark yaparak belediye başkanı seçilmiştir. Solda olsa peygamber diye arkasından giderler. Ama bu adam dindardır, inançlıdır, inandığını da yaşamak istemektedir. Bir takım çalışmalar yapar. Her zaman tabii olarak karşıladığımız ve bunda hiçbir suç ve gayri tabilik bulmadığımız şeyler. Kızlar işte banliyö törenlerinde, işte otobüslerde kadınlara karşı saldırgan bazı tipler var. Onlar bizim annelerimiz, bacılarımız, hanımlarımız, iffet sembolü insanlarımız. Biz onların ayaklarının altında cenneti görüyoruz. Onların hırpalanmasına, onların örselenmesine, onların tecavüze uğramasına, onların terbiyesizliklere maruz kalmasına razı değiliz. Bunun için yirmi yedi tane otobüs sıkış tepiş giderken, üç tane otobüse de isteyen kızlar binsin demenin ne laiklikle, ne devletin temel nizamlarıyla, ne dinle, ne bilmem neyle hiçbir şeyle alakası yok. Bu her şeyden önce insan olarak bizim vazifemiz. Nasıl kız okullarını ayırıyorsanız, kızların yemekhanelerini, yataklarını ayırıyorsanız ve bu bir biyolojik farklılık olarak, bir fizyolojik farklılık olarak insanın tabiatında varsa bunda suç aramaya gerek yok. Bir S H P belediye başkanı Tokat'ta bunu yaptığı zaman kimse çıngar koparmıyor. Ama bir refahlı belediye başkanı yaptığı zaman bunun altında suç arıyorlar. Bu Türkiye'nin ayıbıdır kardeşlerim. Bu Türkiye'nin ayıbıdır ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türkiye'de hala demokrasiye geçilemediğinin, insan haklarının prangada olduğunun işaretidir. Bunu yıkmak da, bu düşünceyi düzeltmek de bizim vazifemizdir. Yoksa donlarıyla asker kıtası teftiş edenlerin, holding patronlarının yatlarında güneşlenenlerin işi değil bunlar. Veya bunlar Tatlı su balıklarının sosyalist geçinseler bile sadece kendi keyiflerini ve saltanatını düşünenlerin veya ben sağcıyım dediği halde en büyük sömürüyü, en büyük ahlaksızlığı, en büyük fuhşu irtikap edenden işi değil. Bu iş soylu insanların işidir. Fikirden yana olan, namustan yana olan ve maneviyata bağlı olanların işidir. Bu işe biz sahip çıkmalıyız. Ve bu işe öylesine sahip çıkmalıyız ki Türkiye'de artık laikliğin çiğnenmesi veya laikliğin tahribatı diyerek insanlarımıza zulmedilmesin. bin dokuz yüz elli öncesinde olduğu gibi ezanların Türkçe okutacağız diyerek on sekiz yıl Türkiye minarelerinden hiç anlatamadığımız sözlerle ezanların okutulması veya kurultaylarda alınan kararlarla camilerin halk evleri şekline getirilmesi veya bin dokuz yüz kırk üçlerde Matbuat Genel Müdürü Vedat Nedim Tör'ün gazetelere talimat göndererek dini yazılar yazmayacaksınız dediği günleri tekrar yaşamak istemiyoruz. Türkiye'de camiler mi kapanacak bundan sonra? Kapanamaz, güçleri yetmez. İmam Hatipleri Kur'an kurslarını mı kapatacaklar? Sanmıyorum, ona da güçleri yetmez. Bunlar daha akıllı. Eskiden düşman cepheden gelirken hepsini yeniyorduk biliyorsunuz. En zor günlerimizde bile İstiklal Harbi'ni yaptık. Elimizdeki çakar almaz tüfeklerle, baltalarla, kazmalarla İngiliz'i, Fransız'ı, İtalyan'ı, Rus'u bu topraklardan kovduk. Ve o altı yüz sene hep meydanlarda mağlup oldu. Ve şimdi taktik değiştirdi. Karşıdan bombayla, dinamitle, tankla, zırhlıyla gelmiyor. Televizyonla geliyor, kültür dizisiyle geliyor, emperyalizmiyle geliyor, partisiyle geliyor, bir takım sanat olaylarıyla geliyor. İnsanların zihinlerini ve idraklerini yok etmekle geliyor, dumura uğratmakla geliyor. Yüz binlerce insanı stadyumlara doldurduk, gol diye bağırtmakla geliyor. Ol diye bağırsalar her şey olacak ama gol diye bağırdıkları için kafa göz yarmaktan başka bir şey olmuyor. İnsanların bütün enerjileri, insanların bütün dikkatleri, insanların bütün gayretleri bir futbol topunun uğrunda milyarların sokağa dökülmesiyle devam ediyor. Günlerce festivaller yapıyoruz. Çeşme bitiyor, İstanbul başlıyor. İstanbul bitiyor, Kuşadası başlıyor. Kuşadası bitiyor, Fethiye başlıyor. Ve biz skandallarla, festivallerle, şarkılarla çağ atlıyoruz. Aziz kardeşlerim, sözlerimi bu noktada toparlamak istiyorum. Ama her şeyin sonunu, madem ki bu laiklikle, madem ki bu laikliğin tarifiyle bir takım meselelerimiz var, o zaman siz nasıl bir laikliğin olmasını arzu edersiniz? Bunun bize tarifini yapar mısınız dediğiniz zaman çok şeyler söylemem gerekir. Ondan sonra bunu yapmam gerekirdi. Ama saat bir hayli geçti. Sanıyorum bu salonu terk etmemiz lazım. Merhum Ali Fuat Başgil hocamızın Din ve Laiklik isimli kitabında laiklikle ilgili bir tarif var. Onu sizlere arz ederek sözlerimi tamamlayacağım.
Diyor ki laikliğin var olabilmesi için şu şartların olması lazımdır. Bir, fertlerin dilediği dinin akidelerine serbestçe inanması. İki, ibadetlerini o dinde yerleşmiş usul, adab ve lisan üzere serbestçe icra edebilmesi. İnandığı din üzerindeki düşüncelerini sözle ve yazıyla serbestçe yayması. Dinini serbestçe öğrenmesi ve öğretebilmesi. Nihayet beşinci madde olarak ferdi ve içtimai hayat sahalarında dinin emirlerini serbestçe yerine getirebilmesi. Her maddeyi tek tek açıklamamız mümkün ama bu tarifin içerisinde laikliği vicdan hürriyeti olarak anlamamız, dini özgürlük olarak anlamamız gerekir. Türkiye'de böyle bir laiklik uygulamasını en kısa zamanda bekliyor ve istiyoruz. Ve ondan sonra fikirlerin serbestçe tartışılabileceği bir ortamda, herkesin inandığını rahatlıkla söyleyebileceği bir vasatta belki laikliğin de artık tamamen fonksiyonunu bulduğu noktalara gelmiş olabiliriz. Aziz kardeşlerim, bu bakımdan din ve vicdan hürriyetinin Türkiye'de istismar konusu yapılmasının önüne geçilmesi bu konu üzerinde ihtiyaç duyulduğu çalışmaların yapılmasına bağlıdır. Bu konuda kardeşlerimizin gayretlerini takdirle karşılıyorum. Bir yaz sıcağı içerisinde arkadaşlarımızı böylesine bir salonun içerisine hapsetmek ve sanıyorum en az bu kadar kardeşimizin dışarıda televizyondan bu konuşmayı takip etmesi de gösteriyor ki bu konulara ihtiyaç büyüktür ve bu konular üzerine Türkiye'de gerekli çalışmaların yapılması elbette istenmektedir. Biz laiklik konusunu yakın siyasi tarihimizin içerisinden bir ışıkla yola çıkarak bugüne getirdik. Oysa laikliğin de, Batı Trakya meselesinin de, Bulgaristan olaylarının da, Kerkük ve Musul'un da, Patrikhane'nin de içimizde maalesef bizi tahrip etmek için çalışan pek çok fesat merkezlerinin de hesabını görmek için bir şeyi daha bilmemiz lazım. O da Lozan'ın ne olduğunu, ne olmadığını. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçten işte yine bir yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuz. Lozan'da okuyamadım, sizlere arz edemedim. Ekalliyetlere tanınan haklarla Müslüman çoğunluğa tanınan hakları size okuyabilseydim, iki yüz bin ekalliyetin yirmi milyon Müslüman Türk'e nazaran ne kadar büyük haklar elde ettiğini söyleyecektim. Dini cemiyetlerini kurabilecekler, kendi dillerinde neşriyat yapabilecekler. bin dokuz yüz yirmi üçte kendi Hristiyan hukukları mahkemelerde kendilerine uygulanacak. Vakıflarına denetim bile yapamayacaksınız ve daha niceleri. Bu hakların hiçbirisine Türkiye'de azınlık olarak değil, çoğunluklar olarak bile sahip değildik ve şu anda da değiliz. İşte Lozan olarak şu milletin kendi hak ve hukukuna sahip çıkmasının yakın siyasi tarihimiz içerisinde hiçbir gizli şeyin kalmamış olmasına bağlı olduğunu söylüyorum. Yakın tarihi araştırmakta, bu meseleleri ortaya koymakta ve hiçbir tarafı iltizam etmeden sadece objektif olarak meselelere bakmak da bizim işimiz olmalıdır.
Bu meselelerde ne kadar ısrarlı ve ihlaslı olabilirsek sanıyorum o kadar büyük netice alacağız. Cenab-ı Hak bu yolda hepimizin yardımcısı olsun. Bu tebliğ, bu propaganda, bu bilinçlendirme, hatta paneller ve konferansları çoğaltma suretiyle arkadaşlarımızın çok ciddi bir organizasyonda çalışma yapması sanıyorum meselelerin daha çabuk yaygınlaşmasına vesile olacaktır. Bütün kardeşlerime başarılar diliyorum.